Merhaba değerli takipçileri, Medine Fidan'ın yaşantısına hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Biz bugün annem kettle durdur. Ee, çorba yapımıyla başlıyoruz. Çünkü hastamız var. Medine hasta bugün. Ve olmazsa olmazı onun şehriye çorbası ve mercimek çorbası ayağa kaldırıyor arkadaşlar.
Çok seviyorum.
Hemen tencereme, kettle'ıma su koydum, sıcak su. Nane kavuruyorum, salça ekledim arkadaşlar. Şehriyem de burada. Hafif bir sudan geçirdim, toz olur ihtimaliyle. Uf, yoruldum. Bırak anneciğim, ben alırım, yanarsın sen, kaç. Allah Allah, tüpü kısmışsın. Tüpün yanmasını bekliyorum. Sizler nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? Bugün mutfaktan çekim yapayım dedim. Hava yağmurlu, bulutlu. Pazar günü bugün. Ee, biraz sıcaklar azaldı. Bir yorgunluk, bir şeylik var üzerimde. Görüyor musunuz beni? Biraz bulanık görüyorum. Evet. Medine rahatsız olduğundan dolayı. Hah, açıl da yansın değil mi arkadaşlar? Kettle'ımı da alayım bir saniye. <sighs> Tarhana çorbası yapmak istedim. Ee, un tarhana yapılıyor burada arkadaşlar. Sebzeli. Onu biraz ıslatmam lazım. Onu da yaparken size çekeceğim. Bu şehriye çorbası arkadaşlar, kemik sulu. Çok güzel oluyor. Medine'nin en sevdiği arkadaşlar. Sesi gelen. Evet. Vallahi hemen olsun diye kettle'a koydum suyu. Hemen olsun diye kettle'a bıraktım suyunu. Bakalım. Evet, kaynıyor. <laughs> Arkadaşlar siz de hemen çorbanız olsun diye istiyorsanız hemen kettle'a bırakabilirsiniz. İki taşım kapsa hemen yeterli. Kapağını kapatalım. Kaynasın arkadaşlar. Sizi ben, sizi ben düşmeden. Evet arkadaşlar. En güzel köşemi alayım arkadaşlar. Buradan da gör, burası da görünüyor. De şu priz şu, şu o tarafa çek. Daha doğrusu sizi şöyle alayım arkadaşlar. Çekil Medine'ciğim. Çekil anneciğim. Yorgunum. Vallahi yoruldum da. Hasta mı oldun çiçeğim?
Merhaba arkadaşlar. Benim en sevdiğim çorba şehriye olduğundan dolayı annem bana şehriye yapıyor.
Çiçeğim ben.
Çok güzel arkadaşlar. Hasta olanlara tavsiye ederim. Çok lezzetli oluyor, limonlu.
Evet. Hadi sen içeri git de yat.
Birazcık.
Ee, birazcık böreğim kaldı dünden arkadaşlar. Ee, börek videosu çekemedim. Yoruldum. Bilmiyorum, dün arkadaşlar pazar arabasıyla gidiyorum. Yürüyerek e, bu kısmımda, bu arka kısmımla çekmeye çalıştım. Gücümü zorladım. Çok pis ağrıyor arkadaşlar. Acayip ağrıyor. Gece yatamadım üstüne. Şöyle yapalım. Güneş bugün niye böyle vuruyor? Hava bulanık olduğundan.
Çorba yapacağım. Çorbanın yanına patates mi kızarsam, patates yemeği mi yapsam Medine? Bilemiyorum arkadaşlar. Vallahi şaşırıyorum ya. Akşam olunca aslında kuru fasulye pilav yapayım dedim. Ya da nohut. Medine çok güzel olur. Nohut pilav, çorba çok güzel olur. Aynen. Nohutumuz vardı. Tencerenin kapağını aç annem. Açabilir miyim? Ben mi açayım?
Evet açın.
Nohut pilav yapayım dedim. Hiçbir şey gözüm yemiyor arkadaşlar. Bilmiyorum. Bu sene bende bu uyuzlukluk var. Buraya al beni. Açabilir miyim? Beri. Buraya tarafa koy annem. Bırak. Kaynasın. Heh. O meyve suyunu niye içiyorsun annem? Karnım ağrıyor diyor. Meyve suyu içiyor. Değişik bir çocuk benim çocuk. Ee, nohut pilav yapayım diye düşünüyorum. Yani çok güzel olur kutur kutur. Az arkadaşlar, az bir şekilde yapayım. Bir bakayım arkadaşlar sizinle beraber dondurucuda. Nohut. Aa, hı.
Varmış.
Az yapacağım Medine. Şu yeter bize.
Evet.
Aynen.
Ben çok fazla da sevmiyorum.
Ya kızım yeter bu. Yani aslında içine biraz et de şey yapsak iyi olur. O zaman size arkadaşlar bu şekil alıyorum. Tekrar nohut yahnimizi yapıyoruz. <laughs> Bir ara bir bura. Arkadaşlar ben haşlıyorum. Ee, kıştan size de göstereceğim. Kışın sobaya koyuyorum e, nohutu. Haşlanıyor. Böyle buzluk poşetlerine koyuyorum. Buzlukla beraber şey yapıyorum. Bunu hemen düdüklüye vurayım. Vallahi yemek dediler miydi? Yılıyorum arkadaşlar. Bilmiyorum ya. Olmayınca da olmuyor. Yemeksiz de olunmuyor. Yemek olmayınca. Arkadaşlar şehriyenin püf noktası. İki taşım kaynadıktan sonra bir, bir iki dakika kaynıyor. Soğan alıp geliyorum arkadaşlar hemen. Soğansız yahni olmaz. Ben bilmem. Ben şöyle söyleyeyim. <laughs> Nereye gittim? Arkadaşlar hiç unutmam. Bir gün ee, Medine nohut yahnisi istediydi. Kusura bakmayın bu şekilde çekiyorum. İşte şöyle döndüreyim olmazsa. Görüyorsunuzdur beni inşallah. Nohut yahnisi istediğinde çocuğuma ben ee, soğan bulamadığım günü hatırladım, aklıma geldi. Belki insanlar diyebilir ki evet bunun altını kapatıyoruz. Lafa da aldım, kusura bakmayın. Çorbamız hazır. Ama Medine çekil, ellemiyorsun.
Ben bunu atıyorum.
Evet.
Böyle. Çöpe atıyorum.
Kedilere dikkat anne. Çorbamızın altını kapalı. Şehriye arkadaşlar.
Hemen bir verdiğimi geliyorum.
Durdukça şişiyor zaten. Ay çok pis ağrıyor bu kas şeyim. Ee, ben bir baş soğan koyuyorum. Soğanın da tadı kalmamış. Baksanıza arkadaşlar. Öksürüyor. Duyuyorsunuz arkadaşlar. Öksürüyor. Bir şey olmuyor. Soğan gitmiş ki Medine. Değil mi?
Evet.
Vallahi.
yüz birden alayım dedim. Soğan. Kızım küçük bir tane daha, bu kadar kaldı arkadaşlar soğan. <laughs> Vallahi.
Sen
Ver bir tane kızım, bu neye yetecek soğan?
Bu olur mu?
Oldu bunu böyle. Aslında var ya, bu küçük soğanlardan olsa ben içine hiç doğramıyorum. Böyle böyle atıyorum, çok lezzetli oluyor. İçinde arpacık soğan diyor ya, o lezzetli oluyor. Ee, nohut pişireyim o zaman. Yanına pirinç pilav yapayım arkadaşlar. Çok güzel olur bence. Siz de deneyin.
Bence ben çok severim.
Pilavın üstüne koyuyorsunuz. Ama nohutu biraz e, çok pişirmem gerekiyor. Ağlarım, ağlarım. Ağlarım da derdime ağlarım.
Çorba çok güzel görünüyor.
Ay gözlerim yanıyor arkadaşlar. İşim de var ama ne yapacağımı bilmiyorum. Bu nohutu pişirmeden çıkmayız dışarıya Medine.
Arkadaşlar vallahi annemin çorbası diye övün.
Arkadaşlar deme, abilerim, ablalarım de.
Yani abilerim, ablalarım, benden küçüklerim.
Hah.
Yani yani vardır ama yoktur.
Senden küçük yoktur. Sen dokuz yaşındır, arkadaşlar demeyelim ha.
Bil, yani arkadaşlar. Yani ablalarım, abilerim.
Heh.
Benim annemi övmek gibi olmasa ama çok güzel bir çorba yapıyor. Öyle bir güzel ki. Anneniz ya da ablanıza, abinize söyleyin. Yani kendiniz de yapabilirsiniz ama benden de küçük diye de benim aynı yaşta olanlar yapmasın. Ee, yani benden büyük olanlar yapsın. Daha e, çünkü daha e, ateşi eliniz yanabilir.
Evet.
Benim annem yapıyor, ben yiyorum. Çok lezzetli oluyor.
Şu tuzluğun kapağını al annem.
Çok lezzetli oluyor arkadaşlar.
Sen e, abilerim, arkadaşlar demememiz lazım. Gözüm yandı. Aç kızım. Sen abilerim, ablalarım de. Değerli takipçilerim. E, tuz. Kavururken tuzunu atıyoruz. E, ben salça koyacağım. Tuz biber de ekleyeceğim arkadaşlar. Ay gözüm çok pis yandı ya. Bir saniye arkadaşlar. Aslında e, bunun püf noktası var arkadaşlar. Yanmaz da. Bunun püf noktası konuşmayacaksın. Ben de sizlerle konuşuyorum ya, o yüzden e, yanıyor. Onu söyleyeyim. Yani ağlıyorum yani burada sizlere video çekmek için. <laughs> Arkadaşlar takip edelim. Görüntülüyoruz. Ee, abone olmayanlar daha çok izliyor. Arkadaşlar abone olun lütfen. Ee, bu kadar izleniyorum, bu kadar çabalıyorum. Çabamı görmezden gelmeyin. Ee, desteklerinizi Medine şuradan bir tane kemik suyu çıkart. Eğilip eğilip duruyor. Medine.
Geldim anne. Ee, neredeydi?
Ee, kırmızıdan.
Şurada.
Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Lütfen yani. Ee, görüntülemelerimiz çok ama e, aboneliklerimiz az. Ben de sizlere içerik üretmek isterim. Medine durur musun?
Burada sinirleniyorum arkadaşlar. Medine dur demekten usandım. Eline bıçağı almış. Limon kesmeye çabalıyor. Elini kesecek. Sonra diyecekler ki ee, ağlamaya başlayacak. Sonra videonun yarısında ben video ekleme parçalama yapmıyorum arkadaşlar. Diyecekler ki ee, konuşuyor diye çocuğa bakma doluyor. Medine çok yaramaz bir çocuk arkadaşlar. Dün ben açıklama yapacaktım. Tekrar açıklama yapayım. Benim kızım çok yaramaz. Çok inat. İnat arkadaşlar, inat. Aşırı. İlle kendi bildiğini yapmaya çalışıyor. İlle kendi isteğini yapmaya çalışıyor. Yani öyle bir tavrı var. Yani beklemeyi bilmiyor. Duru vermiyor yani. Öyle söyleyeyim. Bu da ee, şöyle döndüreyim arkadaşlar. Bu da kendinden şey yapıyor. Kendine yapıyor yani. Vallahi bugün kafanız karıştı. Benim de kafam karıştı. Çok şey yapıyor, inatlaşıyor. Hani derler ya, halımıza göre Hasan Ağa olmuyor. Olmuyor arkadaşlar. Hani insanın kendi evladım. Ama ille olsun. Arkadaşlar bazı şeyler olmuyor. Olmayınca olmuyor. Nohutlarım bu şekilde arkadaşlar. Buzlu. Ee, ben bunu kısık ateşe alacağım. Şimdi göstereceğim size. beş dakikada oluyor arkadaşlar. Zaten pişmiş, haşlanmış nohut. beş dakikada olur. Buzuyla beraber salıyor. Buzunu saldı mıydı? Ne? Buzunu saldı mıydı? Böyle bir tat oluyor. Değişik bir tat oluyor arkadaşlar. Yani Medine çok değişti. Dördüncü sınıf oldu. Önceleri böyle değildi. Duru bilirdi, varı bilirdi, yoku bilirdi. Ee, sürekli ah elimi kestim. Ee, sürekli bir şeylerin içerisinde çığırınma, bağırınma sinirlendiriyor beni de arkadaşlar. Durmuyor arkadaşlar, durmuyor. Suyunu veriyorum, sıcak su. Ee, bakayım çok olmasın da. Yeterli bu. Elimi de kestim Medine'nin sayesinde. Durmuyor arkadaşlar. Kaçıyor şu an. Şu an kaçıyor. Sonra oh. Sonra kötü ben oluyorum. Ee, kötü anne oluyor. Biraz hışlayana kadar arkadaşlar altı çok açık tutuyoruz. Hışlayana kadar. Hışladıktan sonra kısıyoruz altını. Limon kesiyor arkadaşlar. Geçen yıl elini kesti böyle limon keseceğim diye ameliyattan çıktığımda durmuyor da aynı bir şekilde çorba yaptım geldim. Limonu aşırı limon yiyor. Limonu seviyor. Yesin, yemesinde içmesinde sıkıntı yok ama arkadaşlar biraz da anlayış. Ben ona ne güzel çorbasını hazırlamışım, hazır etmişim.
Sanki ben ona yemek vermeyeceğim mi? Yemek vermeyecek olsam Medine nohutumu bekle derim. Bekleme gibi bir gayesi yok Medine'nin. İlle ay şu kaselere de bittim arkadaşlar. Bundan tanesi yirmi T L'ye aldıydım. Rengarenk. A yüz birden aldım. Çok güzel vallahi. Çok güzel. Limon kesmiş arkadaşlar. Ben limon kesmesin demiyorum. Kessin. Limonla çorbaya bayılıyor. Ben zaten o yesin diye, e, içsin diye her şeyi yapıyorum ama çok şımarıyor. Çok. Çok şımarıyor. Çok beni üzüyor arkadaşlar. Buradan da belirteyim. Medine beni üzüyor.
Elin hangi elin?
Ne oldu?
Yabandı getir.
Aa çiçeğim. <laughs> Üzüyor ama ben de dayanamaz. Bu elim bak kanıyor, gördün mü?
Gel nerede?
Dayanamadın mı sen bana? Dayanamadın mı?
Orada bir tane bant var, onu çıkaracağım.
Arkadaşlar elimin kanıyla yemeğe dokunmadım. Yanlış anlamayın yani, bunu söyleyeyim de buradan.
Orada bant var, onu çıkarmam lazım. Çıkaramadım ama.
Şöyle yapak, bir şey yok ya. Bir şey olmaz. Elimi yıkadım, öyle şey yaptım. Teşekkür ederim çiçeğim, canım kızım.
Çöp atacağım.
Bunları da al anneciğim. Şöylece dök. Dışarı arkadaşlar içeri çöp koymuyorum. Sevmiyorum artık içeride çöpü. Pek iyi olmuyor. Çorbam çok güzel oldu. Ee, lapa olmadı arkadaşlar. Şehriyeler böyle içinde şişmedi. Medine taneli seviyor zaten. Tuzuna tadına bakmadım. Ay çok pis hali benim bu kasım. Anneciğim şurada börek var. Onu da getir.
Tamam. Ben
Arkadaşlar e, kanalıma abone olun, like atın, yorum yapın. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Abonelikler ücretsiz, yorumlar ücretsiz, her şey ücretsiz. Like'larınızı bekliyorum arkadaşlar. Dünden kalan böreğim de burada.
yemeyeceğim.
Bir dakika anneciğim. Kanalıma abone olun. Destek olun değerli takipçilerim. İzlenmelerim aşırı yükseldi ama abone olup, abone olup da izlemiyorsunuz. E, abone olup izleyenler daha biraz. <coughs> Abone olmayıp da izleyenler daha fazla arkadaşlar. E, kanalıma abone olun, like atın, yorum yapın, desteklerinizi bekliyorum. Nohut yemeğinin yanına ufak bir e, bir iki tabakla pirinç pilav yapacağım arkadaşlar. Turşu çıkarım yanına. E, yaptığımda yemeğe de e, şey yaptığımda sizlere story'de de göstereceğim yaptığım yemeği. Kanalımda kalın, bizde kalın, abone olun, like atın, yorum yapın, desteklerinizi bekliyorum. Anne kıza destek olun arkadaşlar. Ee, bizim de ilerlememiz lazım. Her şey kızım için, her şeyi çocuğum için yapıyorum. Ee, zor şartlarda yapıyorum. Bu çekimleri de görüyorsunuz. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.